Merhaba arkadaşlar, ben Gel vurma vurma. Yavaş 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 ya. Tamam. Canım bitirdi hemen ya. Nasıl bir çocuk bu? Neyse arkadaşlar, ben biraz yukarı çıkıyorum. Gel buraya. Oğlum burada parkurlar çok. Arkadaşlar bu arada burada bayağı demir var. Bizim hiç demir yok. Hepsini dızlamış benden. Çalmış hepsini. Sandığa koysun. Sandığı da kırmış. Büyük ihtimalle kayıt dışı sonradan benim de. Yes. Kayıt sonrasında beni bir dövecek. Neyse gösterdiğim şeyler var burada. Ne yapıyorsun evlat? Ben sana ne uğraşıyorum ben şimdi. Ben şimdi buradayım ya. Çocuk adam bak bana. Buradayım ya. Artık tavandayım. Evet, çok iyi. <laughs> Oha, sen yine ne kadar alttasın. Sen, sen ne yapıyorsun? Sen dur. Lan düştüm. Ben seni öldüreyim, sen daha bir daha atlama buraya. Ben öldüm zaten ya. Seni, seni, seni öldüreyim, sen yukarı çık. Ben öldüreyim, sen yukarı çık. Yukarı var ya. Gel. Neydi? Peki ben şunları öldüreyim. Öldürüyorum böyle. Eskiden çok vurdu ya. Ne <laughs> yapıyorsun sen orada çocuğum? Bir kalbim kalmış ha. Öldür. Ben ben kim? Korkudan tüve. Tamam. Duvar içine girdim öldüm. O duvarın içine Ender Pearl. Ya yine gitti ya. Çocuğum sen. Ya nasıl çocuksun, gel buraya. Arkadaşlar bu arada ben madene gittim. O sefasını sürdü. Nereye gitti çocuk? Benim burada olmadığımı düşünüyor ya. Bu arada arkadaşlar yanımda kardeşim var. O da böyle bizle beraber izliyor bunu. Ya çocuk adam gel buraya. Kardeşim merhaba der misin? Sen ya benim oyunum çok nasıl? Ya Ender Pearl atacağız değil mi?
Öldürme. <laughs> Gel buraya. Hayır hayır öldürme. Abi abi öldürme. Abi Allah rızası için. Abi. Abi öldürme. Hadi bay bay. Eee kurtuldum kurtuldum. Neyse ben eve geçeyim. Ya bir saniye, ne yaptı bana? Candan bende bir şey kalmadı. Yiyemiyorum da canım da dolmuyor. Ben yiyeceğim bir şey mi alayım ya? Can, can yenileme mi alayım? Ne yapayım? Karnım gözümü dağıtmış bir de. Köye mi gitsin? Şurada tam bizim köy var bir tane. Arkadaşlar bu video beş dakikalık olsun bence. Ne yazmışlar? Yani. Ya ne ağlıyorsun ya? Boşuna ağlama. Git. Nerede bir şey harbiden sen nereye gittin? Yürü sen en son gördüğüm yere gideyim. Çiu. Sen mi vurdun bana? Aa sen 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 nereden doğdun ya Allah'ım ya Rabbim. Nereye gittin? Ay tavuğu olsan ya. Şarkı çalmaya başladı ya. Gitti. Evladım sen nereye gittin? Ya bir saniye ya ben seni. Önce var ya o beni görüyor. Ya gel buraya Allah'ını seversen ya. Ben çok sinirlendim. Gel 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 gel. Şaka yapıyorum. Neyse arkadaşlar ben kamerayı yani kapat. Gıcık oluyorum yani böyle. Arkadaşlar ona elmas kılıcı nasıl yaptığını söylersen gidip orada paramparça eder. Gıcık oluyor. Ben sabahın yaptım mesela. Evet, sabah çıktım ya arkadaşlar. Şöyle yok. Arkadaşlar bakın şimdi ne yapıyorum. Ana öldü mü, suyun altında mıydın sen? Suyun altındaymış, ölmüş. Arkadaşlar bu çok takılmaya başladım. Yarım kalbim var söyleme. Bak bir yerden düşsem ölürüm bir saniye. Arkadaşlar susun.
Gördün mü değil mi sen? <laughs> Gördün mü? Ne yapıyor bu? Şuradan bir ok yesin de. Hala mı yapıyor ya? Sen hiç hareket etmiyor da. <laughs> Salak! Gel buraya! <laughs> Rabiş'e bak ya, gülme krizine girdi. Oo, ta nereden vurdum? Ta nereden vurdum? Gördün mü Rabiş? Çocuk adam gel buraya. Çocuk adam, çocuk adam. Çocuk adam. Çocuk adam. Arkandayım lan, çocuk adam. Çocuk adam. Çocuk adam. Gel et lan çocuk adam. Bak arkandayım, arkandayım. Lan arkandayım. Lan, lan arkana bakma, önüne bak. Ya deli etti bu çocuk beni. Çocuk adam. Bak öldüreceğim seni ya, yeter. Ya okta isabet etmiyor bu çocuğa. Ne biçim çocuksun sen çocuk adam. Ya bir de arkadaşlar bunun boyunu düzeltemedim. Öyle bir Arkadaşlar ya ödüm patladı. Tuzak kurmuş ya. Tabletimi alarm kurmuş. Ya bu ne biçim çocuk vallahi. Çocuk adam seni göreyim var ya. Ağzına gözünü dağıtacağım. Yani tutturabilsem dağıtacaktım. Oğlum sen <laughs> İkisini birden vuracağım. Ya bir de arkadaşlar. Oha, yaylarımı bitirdi. Neyse yaparız arkadaşlar. O kadar da yapalım. Ne yaparız yapalım. Yapabiliyor muyum bir saniye dur. <laughs> Ok yapabilmek için ne gerekiyordu? Aynen yapamıyorum biliyorum. O zamanlardan topladık. Yay bitti. Yay bitti. Seni öldüreceğim, gel buraya. Çocuk adam gel. Seni son, seni son tane Ender Pearl'ümü yanına ışınlandım ben. Dibindesin. Öldür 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 öldür. Bir tane daha vursam öl öldürdüm. Canım çok azdı. Neyse arkadaşlar, bu videonun da burada sonuna gelelim. Arkadaşlar başka bir zaman görüşmek üzere. Bay bay.